Bugün sizlerle beraber Car Simulator 2 oynayacağız arkadaşlar. Car Simulator 2'de online oynayacağız arkadaşlar. Online'ı söylemiştim önceki videoda bu arada. Ya da önceki videodan önceki videoda söylemiştim. Neyse işte arkadaşlar, oynayacağız. Konvoy yapacağız. Offroad arabamın en son aldığım arabamla gideceğiz. Hazırsak online'a girelim. Oyuna girdik zaten. Offroad'da, çünkü offroad'da video çekeceğiz bu videoda. Evet arkadaşlar, ben geldim. Videodayım. Diyeyim. Videodayım. Ay. Yarışan var mı da ben Mami kim bilmiyorum da şey. Arkadaşlar bir şey soracağım. Videoyu benim kanalıma abone olmayı, yorumlara yazmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Tamam mı arkadaşlar? Ve beraber oynayacağız bir gün. Ama siz yorumlara yazmadığınız için oynayamayacağız. Evet, oynayamayacağız. Siz yazarsanız oynarız. Car Simülatör'de kod 9'a gel, 12'ye, 212'ye falan gelin derseniz gelirim. Ne zaman ama onu da yazın lütfen. Evet, arkadaşım Ensar geldi. Ensar da videoda olacak. Arkadaşlar siz bir gün siz de istiyorsanız beraber videoda. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz diyor Ensar size. Arkadaşlar siz hoş geldiniz diyor Ensar. Biz Kod 8'de oynuyoruz arkadaşlar, haberiniz olsun, her zaman oynarız. Çünkü artık çok iyi arkadaş olduk. Belki Kod 8'deki bütün arkadaşlarımla aram iyi oldu artık. Sonic diyor. Benim adım oyuncu Sonic. Ama gerçek adım Sonic değil, o kadar değil ya. Et yazıyorum. <laughs> F. Bu arada ben bir gün Dodge Ram'ına arkadaşlar araba alma videoları da gelecek. Çekiyor mu? Yes. Yes diyeyim. Evet demek yani. Biliyorsun zaten. Tabi bilirsiniz. Arkadaşlar çarpı kefe neyse işte.
Arkadaşlar hoş geldiniz diyor yine. Efe geldi arkadaşımla da aramız iyi. Çarpık Efe ile aramız da çok iyi. Daha fazla arkadaşımız var da onlar oynamıyor herhalde. Adamın arabası çok güzel. Efe'nin de çok güzel. Trophy almış. Çarpık Efe'nin güzel. O yeni başladı herhalde. Yeni bir araba alır mı ki bu Çarpık Efe? Senin onun şu an sadece var. Şeyi var. Ay. Honda Civic'i var da Honda Civic de güzel bir araba. Hadi konvoy. Evet hadi konvoy. Evet. Evet. Evet hadi. Eve gidiyorum. Evet hadi. Arkamı. Evet benim peşimden geliyorlar. Kornaya basıyorum orada. İstediğimiz yerden geçiyoruz. Çarpık Efe olamaz diyor. Çarpık Efe ile aramız çok iyi. Efe ile aramız da çok iyi. Ah. Şuralara falan gidemedi. Bastık gidiyor. Konvoy. Nasıl konvoy? Woohoo. Arkadaşlar Bugatti Veyron'u çok zor alacağız. Çünkü siz yorumlara yazmıyorsunuz Bugatti al diye. Bak başka araba da yazabilirsiniz. Sadece Bugatti değil. Oha. Aynı anda gidiyoruz. Lan nereye gidiyor? Adam beni geçiyor. Lan piknik ne alaka? Biz konvoy yapıyoruz. Ne pikniği şu an? Dur dedi. Tamam. Sadece insan benim peşimde ya. Başka birileri gelmiyor ki. Sen nerede oturuyorsun? Bununla ne alakası var? Hadi Bilecik yazayım. Hadi Bilecik. İlk defa söylüyorum. Önceden söyleseydin ya. İnşallah sen de Bilecik'te oturuyorsun. Abartmayın. <laughs> O sırada Bilecik'miş Ensar. Ben Gebze'de yani Kocaeli'de. Tamam. <sighs> Yakınında oturuyormuş ha. Kocaeli yakınımızda. Çok da yakında değil. Yani Bursa'da otursaydım büyük olurdu. Bursa da büyük şehir ama. Çarpık Efe ile piknik yapıp isterseniz gelin. Şu an sadece Ensar yardım peşimden geliyor. Haberiniz var mı? Ben video çekiyorum Efe Efendi. Çarpık Efe Efendi.
Adam geçti ya. Ben önden duracaktım. Heh, ben geçtim. Buradan mı geçer mi? Hadi bir deneyelim. Ya gaza da çok iyi basılmıyor ki. Gaza basmak istiyorum. Hayır. Ah be. Araba çok... Biraz daha geriden başlasaydım geçerdim yani. Bayağı bir yukarıdan gidelim. Ben şimdi şu Efe'lerin yanına gideyim piknik. Şu an hadi piknik yapalım bir. Hem konvoy hem piknik yapalım. Şu çarpık Efe'nin yanına gidelim. Arabası Honda Civic. Benim de Honda Civic'im var da. İlk arabam. Woohoo! Tamam. Tamam. Belki konvoy yapmayabiliriz. Piknik de yapabiliriz. Efe Allah. Ne diyor? Honda Civic nereye gitmişsin sen? Ne diyorsun? Evet, Çarpık Efe'nin yanındayız arkadaşlar. Evet, kasaptan. Komik birazcık. Birazcık komik arkadaşlar. Evet Sonic. Ben buradan da Sonic Speed diyeyim. Sonic Speed. Evet. Gitmiş adam be. Nereye gidiyor? Lan nereye gidiyorsun Honda Civic efendi? Lan ne yapıyorsun sen? Neyse. Arkadaşlar sizlerle beraber video çekmek daha iyi gidiyor yani. Daha iyi. Daha iyi. Oynuyor. Gaza da çok iyi basılmıyor ki ya. Oyun kasılıp duruyor. Hatta. Honda Civic efendi. Çarpık Efe efendi. Nereye gidiyor oğlum oğlum oğlum? İkide bir ışınlanıyor. Doğru. Sadece Ensar'la beraber video çekiyorum bu arada. He. Sadece Ensar'la beraber video çekiyorum. Arkadaşlar ben sadece Ensar'la beraber video çekiyorum. Haberiniz olsun. Şu Çarpık Efe de o hiç umurumda değil resmen.
Aha burada. Ensar burada. Ensar geliyorum. Hadi gel bakayım. Tırmanalım şuradan. Da. Dur, reklam çıktı be. Reklam çıkmadı da ben. Benzin bitiyor be. Zıt pıt. Tık tık. Kitap sesi çıkartıyorum. Kitabım var bu arada. Neyse şu an aramızda yok. Aramızda videoda yok. Arkadaşlar videoda eğer editte siz çıkmak istiyorsanız yazın. Profilinizden edit yaparım en azından. Reklam oynamak orada. Ah. Sonic. Ne Mami ne yapam diyor. Neyse Ensar geliyor. Biz konvoyumuza devam edelim. Piknik yapacağız diyorum. Yapamıyor. Ne yazdı? Devam. Adam. Oo, hızlı gitti bayağı bir. Adam uzaya uçtu. Uç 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 uç. Ya sen de nasıl hızımızı dolduruyorsun be? Allah Allah. Gaz iyi basılmıyor. Telefonda bir sıkıntı var herhalde. Nereye gidiyorsak. <sighs> Yok çar. Aa, önümüzü göremedik be. Konuşamadım. Ya gaz iyi bassana ya. Basılmıyor ki gaz. Titre gaz titre. Gidemiyoruz ki. Ne yapalım Ensar? Çok iyi gaz basılmıyor valla.
Heh. Güzel. Ben Ensar'ın peşinden gideyim. Evet arkadaşlar, Çarpık Efe bile söylüyor. Efe söyledi sandım ben de. Burada kamerayı kendisi aldı. Evet arkadaşlar, videoyu benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Ensar da evet dedi. Yo, bir de yorumlara yazmayı unutmayın. Eksik bıraktı. Bildirimleri açmayı unutmayın ve paylaşmayı unutmayın. Beşini de yapın. Mutlu olurum aşırı derecede. Ensar önümdeyken güzel gaz basıyor. <laughs> Ne yapıyor? Vallahi nasıl bir görüşse o. Az önceki görüş. <laughs> Gaz bak, gaz iyi basılmıyor bak. Basılsana gaz. Oyunda sıkıntı var ya. Değiştireyim ben şunu. Nasıl yapıyoruz? Ha, kontroller. Şöyle direksiyonu alalım. Yok, yine olmuyor. İllahi telefondan yapacağız. Şöyle telefonu döndüreceğiz. Woo. Woohoo. Lan niye ağaca çarptım? Dur lan. Çok garip bir yere gidiyorum. Tırmanalım hadi. Of. Mercedes de çok kötü arabaymış ya. 10 üzerinden 8 vermiş. Pişman oldum ya. Lan drift nasıl açılıyor? Bu drift arabası bile değil. Ben kullanmıyorum araba. Kendin git. Nereye gidersen git. Allah Allah. Bak ben basılı tutuyorum. Bu kendisi olmuyor. Yok, ben konvoy falan yapamam. Ben beklerim, sıkıntı yok.
Arkadaşlar izleyin diyor. İzleyin de nasıl gidiyor ya bu araba? Bu araba arabada sıkıntı yok. Araba iyi iyi. Gazda bir sıkıntı var. Adam iyi sanki. Oyunda adam var ama gözükmüyor. Sanki ayağı bozuk lan. Yani ayağı yok resmen. Zorla basıyor resmen. Bak ben basıyorum oyunda. Yok adamda sıkıntı var ya. Adamda ayağı bozuk herhalde. Ayağı yok. Çarpı Sonic sana doğru geliyor. Çarpık Sonic mi? Çarpık Sonic. Gerçek. Ya abartıyor, şaka yaptım. Öyle şey yaptım. Öyle bir şey yok. Uyduruyor. Bak 10 kilometre basıyor ya. Harbi 10 kilometre basıyor. Harbi. Bu araba bile değil lan. Bu bebek arabası. Ama harbi bebek arabası. Bak ben bir şey yapmıyorum ben. Dur arkadaşlar, ben bir oyundan çıkıp geliyorum. Ben bir oyundan çıkıp geliyorum. Ya ne oluyor ya? Bir daha girelim. Oyunda kasılıp duruyor be. Tabletten bile kasılmıyor. Bundan nasıl kasılıyor ya? Heh, geldik şimdi. Bak arkadaşlar görüyorsunuz, gaza basılmıyor. Ağaç herhalde çarptırmamızı istiyor ya. <laughs> Bak sonra Berat geldi videoya. Hoş geldin Berat. Oğlum ne yapıyorsun? Ensar ya. Ne güzel tırmanıyorduk. Şimdi tırmanacağız. İnşallah tırmanır.
Araba gitmiyor araba. Arkadaşlar araba gitmiyor. Harbi araba gitmiyor ya. Ya böyle bir oyun mu olunur ya? Ensar sağ ol ama. Sanki yeni doğmuş. Adam sanki yeni doğmuş. Sanki bebek gibi kullanıyor ya. Yok tırmanmıyor ki. Ne yapalım arkadaşlar? Arkadaşlar inşallah araba böyle yapmaz. Offline'da bak. Offline'da inşallah böyle yapmaz. Neyse. Yine de sonuçta video çektik. Azıcık oldu. Hadi oyundan bir çıkalım. Söyleyeceğim, videomuzu bitirelim öyle. Vallahi olmuyor arkadaşlar. Ne yapalım vallahi. Böyle yapmaya devam ederse. Lan. Bir dakika. Biz yeni mi çektik videoyu? Hiç zannetmiyorum vallahi. Lan bu kadar saniyede nasıl video çekilir? Kaç dakika oldu oğlum? Ha 20 dakika video çekmişiz, evet. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İnşallah gazda bir sıkıntı olmaz. Bir telefon dinlensin bakalım. Bugün yine video çekeceğiz. Araba alacağız çünkü. Offline oynayacağız. Okullar da başlıyor yani. Tatilimizi bitirdik. Pazartesi günü de oynarız. Yani oynarız sonuçta. Yine de yine oynarız. Sanki oyunumuzun sonundayız resmen. Neyse arkadaşlar. 21 dakika oldu. <sighs> Video güzeldir. Gaz hariç yani. Gazda sıkıntı var. Bende sıkıntı yok. Ben basılı tutuyorum gaza. Harbi. Yani. Mercedes'te sıkıntı yok. Oyunda sıkıntı var. Mercedes çok güzel bir araba. Neyse sonraki videolarda görüşmek üzere ve daha fazla online videosu için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı, yorumlara yazmayı unutmayın.
Yarın da online videosu çekeceğiz. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey soracağım. Yeni araba aldıktan sonra yine hep online videosu çekeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Her araba aldığımızdan sonra sonraki videolarda online videosu çekeceğiz. Online belki de görev, belki online yok ya, görev yapmayan biz arkadaşlar. Hep online videosu ve hem araba videosu hem de ev alma videosu çekelim. Çekelim tamam mı? Arkadaşlar hoşça kalın ve bay bay. Kendinize iyi bakmayı unutmayın ve hoşça kalın ve bay bay. Son iki kere söyledim.